Yayındayız. AK Parti'deki istifalar ve Erdoğan Bayraktar açıklamaları hakkındaki değerlendirmenizi alabilir miyiz acaba?
Başbakan da istifaya davet etti Sayın Bayraktar.
Ee, Sayın Erdoğan Bayraktar e, delikanlı gibi davrandı. İnandığı şeyleri söyledi. Ee, Başbakanın verdiği talimatları yerine getirdim.
Ya o gözüme sokuyorsun size.
Eğer o talimatlar yanlışsa, e, yolsuzluğa kaynaklık yapıyorsa önce yargılanması gereken, istifa etmesi gereken kişi Erdoğan'dır dedi. Bir Karadenizli delikanlı gibi davrandı. Teşekkür ederim.
Peki bir yeni bir operasyon gündemde efendim. Bununla ilgili.
Yeni bir operasyon gündemde efendim. Devlet demiryollarında yeni bir operasyondan bahsediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, yolsuzluk, yols- yolsuzluk nerede yapılırsa üzerine kararlılıkla gidilmesi lazım. Bu ülkede 76 milyon yurttaşın bu devlette hakkı vardır, payı vardır. Herkes vergi veriyor bu ülkeye. Dolayısıyla yolsuzluklara karşı bütün yurttaşların duyarlı olması lazım. Varsa bir yerde yolsuzluk onun üzerine devletin yetkili organlarının kararlılıkla gitmesi gerekir. Hükümetin yapması gereken, gereken de bu işin önünü açmak.
Arkadaşlar yavaş yavaş.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş.